Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın bu akşamki bölümünden yepyeni kareler paylaşmaya devam ediyoruz. Herkesin merak ettiği bundan sonra Gülgün'ün Yalı'ya dönüp dönmeyeceği, aldığımız bilgilere göre Gülgün Yalı'ya dönüyor arkadaşlar. Bundan sonra dizide olaylar tam değişiyor. Ferit ve Seyran arasında yumuşama bu bölüm itibariyle başlayacak. Eğer sizler de yeni bölüm başlayıncaya dek yepyeni haberler almak istiyorsanız takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.